Biliyorum, unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler. Bir bir ağaracak saçının telleri. Solacak albümde eski resimler. Beni hatırladıkça için ürperecek. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini sevdiğim. Biliyorum, unutamayacaksın. Ve biliyorsun, ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa. Şöhretmiş, servetmiş, her şey geçiyor, inan. Dostluklar ve sevgiler kalıyor, kalırsa. Sen benim gökyüzümdün, denizim, toprağımdın. Şimdi bir hatıra olamazsın belirsiz, uzak. Biliyorsun bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti sevdiğim. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar ve bundan sonra kim severse dünyada seni ve beni hatırlayacaklar.